Discovery Air modelinin işlemcisinden bahsetmek gerekirse Discovery Air modeli bir nokta yedi gigahertz frekansında çalışan sekiz gerçek çekirdekli işlemciye sahiptir. sekiz gerçek çekirdek ne demektir? Bunu açıklamamız gerekiyor. sekiz gerçek çekirdekli işlemci bir işlemcinin yapabileceği işi sekiz parçaya bölerek cihazın ısınmasını azaltıyor ve işlemin daha hızlı yapılmasını sağlıyor. Bunları yaparken daha fazla güç harcar mı gibi bir soru aklınıza gelebilir. Hayır, tam tersine güçten de tasarruf ediyor. Şöyle anlatalım. Gördüğünüz gibi uygulamamızdaki C P U kullanımını gösteriyor. yüzde on bir, on bir, altı, altıya düştü. Bu şekilde oyun oynuyorsunuz diyelim. Ee, ge-, e, cihaz otomatik olarak gerekli olan çekirdekleri kullanıyor, kullanmadıklarını kapatıyor. Böylelikle güçten tasarruf ediyor. Aynı zamanda hızını arttırmış oluyor daha fazla çekirdek kullandığı için. Bir örnek vermek gerekirse bir işçinin yapabileceği bir işi düşünün. A-, ne kadar güç harcıyor, ne kadar zamanda yapıyor. Aynı iş, aynı işi iki işçinin veya üç işçinin yaptığını düşünün. Harcadıkları güç azalıyor ancak yaptıkları süre, yani işi yaptıkları süre kısalıyor. Aynı mantık telefonda da etkili. Bu şekilde bir örnekle açıklamış olduk sekiz gerçek çekirdekli işlemciyi.